Merhaba arkadaşlar. Çevik Proje Yönetimi yolundaki deneyimlerimde bu hafta ve geçtiğimiz hafta yaşadığım bir şeyden söz edeceğim. Genel olarak sorumuz şu. Ne zaman mola vermeliyiz? Yani düşününce çok basit bir şeymiş gibi geliyor insana. İşte yorulunca mola vereceksin. Ya da işte yok Pomodoro tekniğiydi, yok elli dakikada bir molaydı gibi tipik standartlar var. İlle de bunları uygulamalısın diyenler olacaktır. Öyle olmuyor ne yazık ki o işler. Birincisi yaptığımız işler farklılaşabiliyor. Her zaman yirmi dakikada bir, otuz dakikada bir mola verebileceğimiz işler olmuyor. Bazen saatlerce odaklanmamız gereken işler olur. Bazen de hızlıca mola vermemiz gereken işler. Bireysel açıdan düşündüğümüzde yani günden güne değişebiliyor mola vermemiz gereken zaman aralıkları. Yalnızca bu kriteri göz önünde bulundurunca. İkincisi yorgun hissetme durumu var haliyle. Bugün ben aynı işi elli dakikada mola vererek yapabiliyorken yarın yirmi dakikada bir mola ihtiyacı da hissedebilirim. Bunun bir garantisi yok. Ve gün be gün farklı farklı mola verme aralıkları o kadar iyi olmaya da biliyor. Farklı verimlilikler, verimliliklerle sonuçlanıyor. Bir diğer nokta ise diğer çalışanların mola verme zamanları. Şimdi çalışanlarla birlikte mola versek kendi yorulduğumuzla ya da kendi odaklanma zamanımızla bu çakışabiliyor. Yani tam güzelce işe başlamışken dışarı çıkabiliyor herkes ya da tam tersi olabiliyor bunun. Bu olmadığı zaman ne oluyor peki? Ben söz gelimi geçtiğimiz daha önceki çalıştığım firmalardan birinde öğle yemeği saatlerim hiçbir zaman uymazdı diğer işçilere. Aynı şekilde mola vermeye çıktığım zamanlarda çok büyük bir çoğunlukla farklılık gösterirdi. Böyle olduğu zaman bu yabancılaşma yaratıyor. Hani arada daha sonra yapılacak işbirliklerinin falan zorlaşmasına neden oluyor bu. Çünkü tanımamaya başlıyor insanlar birbirini. Hani mola verirken ki havadan sudan muhabbetler ya da işle ilgili yapılan konuşmalardan falan uzaklaştıkça böyle de bir sıkıntı da var. Yani genel olarak toparlarsam üç tane kriter var mola verme ile ilgili. Birinci kriter, yaptığınız işe göre değişen bir durum. Çok odaklanma isteyen, uzun süre odaklanma isteyen işleri, işleri kafanıza göre bölemiyorsunuz. İkinci kriter burada şey, sizin ne zaman yorulduğunuzla ilgili. Çünkü aşırı derecede yorulduğunuz halde ille de çalışmaya devam ederseniz çok kalitesiz, çok hatalı işler çıkarıyorsunuz. Üçüncü kriter de diğer işçilerin, diğer çalışanların mola verme aralıklarıyla ilgili bir şey. Onlarla tamamen uyumsuz yaparsanız ekip çalışmasına zarar veriyor bu. Bunların üçünü de göz önünde bulundurmak gerekiyor mola verme kısmında. Benim son iki haftada özellikle gözlemlediğim eski deneyimlerime göre atıf yaparak konuştuğum durumlarda çıkardığım sonuç bu. İyi günler diliyorum.